Medine'de Firuz isminde künyesi Ebu Lulu olan bir Zerdüşti köle yaşıyordu. Bir gün Firuz, Hazreti Ömer'e gelip efendisi Muğire bin Şube'nin kendisine ağır bir vergi yüklediğinden yakınarak bu vergiyi azaltması için efendisine söylemesini istedi. Hazreti Ömer, Firuz'dan efendisinin aldığı vergiyi sordu. Firuz, günde 2 dirhem ödediğini söyledi. Sonra Hazreti Ömer, Firuz'a ne iş yaptığını sordu. Firuz, marangozluk ve demircilik yaptığını belirtti. Bunun üzerine Hazreti Ömer, bu kazançlı mesleklere göre senden alınan miktar pek fazla değildir deyince Firuz çok sinirlendi ve gitti. Giderken Hazreti Ömer ona, işittiğime göre iyi yel değirmeni yapıyormuşsun öyle mi diye sordu. Firuz, evet, sana öyle bir değirmen yapacağım ki dillere destan olacak deyip oradan uzaklaştı. Ertesi gün Hazreti Ömer sabah namazını kılmak üzere evinden çıkmıştı. Firuz da elbisesi içinde sakladığı bir hançerle camiye girdi. Hazreti Ömer namaz kılmadan evvel safların düzgün olmasına iyice dikkat ederdi. Her günkü gibi safların düzeltildiğini görünce öne geçti ve cemaate namaz kıldırmak için yerini aldı. İftitah tekbirinden hemen sonra Firuz yerinden fırlayarak Hazreti Ömer'e arka arkaya 6 darbe vurdu. Darbelerden biri karnına isabet etti ve aldığı yaraların etkisiyle yere yığılıp kaldı. Namazı Abdurrahman bin Avf kıldırdı. Firuz ise kaçmak isterken bir iki kişiyi daha yaraladı ve yakalanmadan evvel intihar etti. Halife Hazreti Ömer radıyallahu anh evine baygın olarak kaldırıldı. Ayıldığı zaman ilk sorduğu soru katilim kimdir sözü olmuştu. Müslümanlar onu yaralayanın Firuz olduğunu söyleyince Allah'a şükürler olsun ki bir Müslüman tarafından vurulmadım dedi.
Müslümanlar halifeye yaralarının önemli olmadığını, tedaviyle iyileşeceğini söyleyip teselli etmeye çalıştılar. Ancak kendisini tedavi eden doktorların bu yaraların öldürücü olduğunu söylemeleri üzerine Müslümanlar Hazreti Ömer'den devlet başkanlığına kimi tayin edeceğini ve bu konuda ne düşündüğünü sordular. Halife Hazreti Ömer önce oğlu Abdullah'ı Resulullah'ın zevcesi Hazreti Ayşe'ye gönderip kendisinin Hazreti Peygamber'in yanına defnedilmesi için müsaade etmesini söyledi. Abdullah, Hazreti Ayşe'nin evine vardığı zaman ağladığını gördü. Ona babasının ricasını ve selamlarını iletince Hazreti Ayşe, o yeri kendim için ayırmıştım. Fakat gönül hoşluğuyla orayı Ömer'e terk ediyorum dedi. Abdullah acele babasına döndü. Hazreti Ömer, bana ne haberle geldin diye sorunca oğlu Abdullah da, babacığım seni memnun edecek bir haberle geldim cevabını verdi. Bunun üzerine Hazreti Ömer, bu benim hayatta en büyük dileğimdi dedi. O anda herkes Hazreti Ömer'e devlet başkanlığını halletmesi için durmadan ısrar edip duruyordu. Gerçekten bu hayati bir meseleydi. Hazreti Ömer daha evvel sık sık bu meseleyi düşünüp duruyordu. Zaman zaman derin bir iç geçirir ve yazık bu ağır yükü taşıyabilecek hiç kimseyi bulamıyorum sanki derdi. Vefatına yakın bu mesele hakkında tekrar istişare başlayınca Ebu Huzeyfe'nin azatlısı Salim hayatta olsaydı onu halife adayı gösterirdim diye söyledi. Sonra kendi zamanında yaşayan ashabın ileri gelenlerinden 6 kişi seçti. Bunlar Aşere-i Mübeşşere'nin hayatta kalanları olup Hazreti Ali, Osman, Zübeyir, Talha, Sa'd bin Ebi Vakkas ve Abdurrahman bin Avf idiler. Hazreti Ömer bunları topladı ve tek tek her birinde gördüğü eksik ve zayıf tarafları yüzlerine karşı söyledi. Bunların arasında en ehil olanı Hazreti Ali'ydi. Ancak onu da direkt olarak seçmeyip işi bu şuraya bıraktı. Daha sonra ölüm sancıları çekmekte olan Hazreti Ömer, geleceğin devlet başkanına vasiyetini bildirdi.
Yeni seçilecek halifeye şu 5 zümrenin hukukuna son derece hürmet etmesini tavsiye ederim. Bunlar muhacirler, ensar, bedeviler, vatanlarından uzak yaşayan Müslümanlar ve zimmilerdir dedi. Hazreti Ömer suikastten 3 gün sonra irtihal etmiş ve 1 Muharrem Cumartesi günü defnedilmişti. Böylelikle İslam'ın Mekke'de doğuşundan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin irtihaline kadar yanından ayrılmamış, Hz. Ebu Bekir devrinde de aynı hizmetlerini yerine getirmiş ve kendi devrindeki uygulamalarıyla adaleti dillere destan olmuş olan Ömer vefat ederek dünyaya veda etmişti. Allahu Teala rahmetini ondan esirgemesin.